Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün Türkçesi top sürme olan zeka oyununu anlatacağız. Biz önceden toplarımızı dizdik. Öncelikle toplarımızı bu şekilde diziyoruz. Top sürerken ya bir topu, ya iki topu ya da en fazla 3 topu ileriye sürebiliyoruz. Amacımız karşı takımın toplarını dışarıya çıkarmak. 6 topu dışarıya çıkarttığım zaman oyunu kazanıyoruz. Topları ileri sürerken bu tarafa doğru da sürebiliriz. Bu tarafa doğru da sürebiliriz. Geriye de kaçabiliriz. Bir topla da oynayabiliriz. Veya diyelim ki 3 tane topumuz var. Bunları paralel olacak şekilde bir tane yana şu şekilde alabiliriz. Veya 2 tane topumuz var şöyle. Bunları yana veya şu iki tanesini yana paralel olacak şekilde alabiliriz. Oynayabiliriz. Ve karşıdaki takımın toplarını, örneğin burada 2 tane topu olduğu zaman onu bir geriye ittirebilmek için bizim 3 tane topumuz olması gerekir. Yani şöyle. Eğer ki karşı takımın 2 tane topu varsa, bizim de 2 tane topumuz varsa bunu ittiremeyiz. İttirebilmemiz için karşı tarafın bir tane topu olması gerekir ki ittirelim. Yani karşıdaki takımın top sayısı bizdeki top sayısından daha az olması gerekir ki biz onu ittirebilelim diye. Eğer ki şöyle bir şey varsa, mesela ben bunu buradan ittiremiyorsam farklı yerlerden de ittirebilirim. Yani ben bunu buradan da ittirebilirim karşıya doğru. Dediğim gibi amaç mesela şöyle olmuş olsun. Ben bunu buradan ittirip de dışarıya çıkarttığım zaman karşıdaki takımın bir tane topunu çıkarmış olurum. Dediğim gibi 6 tane topu dışarıya çıkaran oyunu kazanmış olur. Birazcık sizlerle oynayalım. Size nasıl oynandığını bir görmüş olun. Dediğim gibi 3 top oynayabiliriz, 2 top oynayabiliriz, 1 top da oynayabiliriz. Ama gidip de buradaki 4 tane topu hareket ettiremem şu şekilde. 4 tane olmaz. Tabii yanlış oldu. Normalde bu kadar hızlı oynanmıyor. Yavaş oynanıyor. Düşüne düşüne oynanıyor. Karşıdakinin hamlesini düşünmek gerekir. Kendi hamlenizi hesaplamak gerekir. Böyle patır kütür oynarsanız adam sizi köşede kıstırır. Mesela bu bunu ittirmeye çalışacak. Benim onu engelleyebilmem için şunu şuradan bir arkadaki topu ittirmem gerekir. 3 topla da yapabilirdim bunu, 2 topla da yapabilirdim. Genelde 3 topla yapmamın sebebi orada bir destek oluşturmak. Hop.